Beyaz koileri göstereyim sizlere. Maşallah çok güzeller. Platin tül koiler. Şöyle akvaryumun büyüklüğünü görebilirsiniz. Balıklar çok büyük. Akvaryum da çok büyük. Fiyatı da bu dostlar. Buraya geldiğimiz zaman daha ufak türleri. Fiyatı da bu. Burada kelebek teleskoplar. 400 TL çifti. Çiftini alırsanız 600 TL daha doğrusu. Şöyle göstereyim. Kaligolar yani çingene tül Japonlar. Onlar da birbirinden güzel. Yukarıda boy boy Japonlar var. Şöyle. Onları da göstermiş olalım. Aşağı geldiğimiz zaman.